Merhaba arkadaşlar, MyEco'ya hoş geldiniz. Bu dersimizin konusu noun plus is plus noun. Dilerseniz dersimize geçelim. İngilizce'de temel cümle yapısı subject, verb, object yani özne artı yüklem artı nesnedir. Özne ve nesne isim olması gerektiği için tekil isimlerle öğreneceğimiz ilk yapı noun artı is artı noun yapısıdır. Is, olmak ya da dırdır anlamına gelen be fiilinin tekil isimlerle kullanılan halidir. Turkey is a country örnek cümlesinde Turkey ve a country tekil birer isimdir. Is ise cümleye Türkiye bir ülkedir anlamı katmaktadır. Yine daha fazla örnek verecek olursak English is a language, İngilizce bir dildir. London is a city, Londra bir şehirdir. A dog is an animal cümlesi ise bir köpek bir hayvandır anlamı vermektedir. Dikkat edecek olursak language, city ve dog kelimelerinden önce e belirtecini kullandık. Ancak animal kelimesinden önce sesli bir harfle, yani sesli bir harf olan e harfiyle başladığı için an kullandık. Bunun sebebi akıcı bir konuşmada a animal demek zor olacağı için an animal kullanıyoruz. Vowels dediğimiz sesli harflerle başlayan kelimelere örnek verecek olursak animal kelimesi e sesiyle başladığı için başında an belirtecini kullanırız. Yine elephant kelimesi e sesiyle başladığı için başında an belirtecini kullanıyoruz. Insect kelimesi i sesiyle başladığı için başında an belirtecini kullanıyoruz. Yine orphan kelimesi o sesiyle başladığı için başında an belirtecini kullandık. Yine aynı şekilde umbrella kelimesi a sesiyle başladığı için başında an kullanıyoruz. Ancak consonants dediğimiz sessiz harflerle başlayan kelimelerde böyle bir durum olmaz. Yani a book, a dog, a girl, a horse ve a key kelimelerinde olduğu gibi direkt olarak e belirtecini getiririz. Bir anlamına gelen e ve n belirtecinin kullanımı ile ilgili dikkat etmemiz gereken bir nokta daha var. Bunu sanal ortamımızda inceleyelim. Az önce book kelimesi sessiz bir harf olan B sesiyle başladığından dolayı başında e kullanmıştık. Yine aynı şekilde animal kelimesi sesli bir harf olan e sesiyle başladığı için başında an kullandık. Burada harflerin yazılışlarına değil okunuşlarına dikkat etmemiz gerekiyor. Yani university kelimesi U harfiyle yazılmasına rağmen Y sesiyle okunmaktadır. Bu yüzden başında E kullanırız. Yine R kelimesi H harfiyle yazılmasına rağmen A sesiyle okunduğu için başında N belirtecini kullanırız.
Evet arkadaşlar, bu dersimizde noun plus is plus noun konusunu işledik. Şimdi aktivitelerinizi çözebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.